Sevgili seyirciler, dünyanın en iyi orkestralarından biri olan Berlin Filarmoni'nin sahnesinde ilk kez Türkiye'den bir okul sahne aldı. Geleneksel okul konserlerine davet edilen Bilfen Filarmoni Orkestrası'nın genç yetenekleri Türk ezgileriyle dinleyiciyi büyüledi. İşte ud, kanun ve bağlamayı konuşturan miniklerden Berlin çıkarması.
Almanya'nın kasvetli kışını Türk ezgileriyle ısıtmaya geldiler. Ud, bağlama ve kanunla Berlin Filarmoni sahnesinde Anadolu rüzgarı estirdiler.
Bayağı bir şaşırdılar. Sevdiler de, evet. Sesini çok sevdiler. Görüntüsü farklı dediler.
Müzik otoritelerinin dünyanın en önemli 3 orkestrasından biri kabul ettiği Berlin Filarmoni sahnesine ilk kez Türkiye'den bir okulu davet etti.
Çok heyecanlıydım ben bu sabah uyandığımda. Hiç korktuğum gibi olmadı aslında. Daha iyi geçti.
Ben genel olarak seyirciye bakmamaya çalıştım ki heyecanlanmayayım. <laughs> Yoksa çok karıştırırdım ben.
Çok muhteşem bir gurur yaşadık. Keman çalıyor, ağlattı bizleri.
Türkiye'nin tek filarmoni orkestrasına sahip olan Bilfen, geleneksel okul konserlerinde birbirinden yetenekli 30 öğrencisiyle ülkemizi temsil etti. Dün sabahki konserden 5 gün önce Almanya'ya gidip Berlin Filarmoni Orkestrası şefleriyle birlikte prova yaptılar. Ve sahnede devleşti bu minik yetenekler. Cahit Berkay'dan Yunus'la başladı konser. Aşık Veysel'den Uzun İnce Bir Yoldayım'ı Melih Kibar'ın Çoban Yıldızı izledi. Ardından Santuri Ethem Efendi'nin Şehnaz Longası geldi. Ve konserin son şarkısı Katibim oldu. Ve işte asıl büyük an. Almanya'dan okullarla birlikte Türk öğrenciler Berlin Filarmoni Orkestrası'nın şefiyle sahneye çıktı.